Arkadaşlar sonuncu örneğimiz dil balığı. Mutlaka adını duymuşsunuzdur.
Denizel kemikli balıklar da sonuncu örnek.
Ha evet, yani son balık derken tatlı suları önümüz haftalarda onları da anlatacağız.
Daha tatlı sular var.
Deniz kemikli balıklarında en son örneğimiz dil balığı. Bunda biraz duracağım. Niye?
Yatay tut hocam.
Çok böyle çok sıra dışı bir balıktan bahsedeceğiz. Bakın. Şöyle. Niye sıra dışı oldu? Hocam böyle yassı olan başka balık da gösterdiniz. Hayır, bu çok daha başka. Nedenini az sonra anlatacağım. Şöyle bir bakın. Evet. Bu arkadaşlar dil balığı. Az önce dedik hocanız çok da lezzetli olur. Yumurtanın hocam akıyla mı?
Yumurta akıyla piş.
Yumurta akıyla özellikle pişiriliyormuş ve çok lezzetli. İzmir tarafından şey yapmıştım hocam.
Evet.
Evet. Güzel lezzetli balıklarımızdan birisi. Bu balığın özelliği şu arkadaşlar. Bu balık normalde yani yavruyken bildiğimiz balık şeklinde. Fakat gittikçe bir şey oluyor. Torsiyon denen bir gelişim gerçekleşiyor. Gözleri şöyleyken balık normalde böyleyken gözlerinin birisi diğer gözün yanına bu tarafa göçüyor. Bakın şöyle gözler burada. Ve şurada o gözün kökü kalıntı olarak kalıyor. Bunda belirgin değil hocam ama bazılarında çok belirgin. Ha şurada var hocam. Burun hemen şurasında var. Gözün nereden kaydığını da görebilirsiniz şuradan. Çok bakın. Ha bakın orası gözün körelmiş kısmı. Niye? Çünkü öbür tarafa göçmüş. Bakın yanal çizgi, şuradan yanal çizgiden olayı ayırt edebilirsiniz. Yanal çizgi burada var. Burada da var. Bakın şurada da var. Yanal çizgi.
Dur hocam.
Ha, bu boylu boyunca evet. Yanal çizgi burada da var. Ama ne olmuş arkadaşlar? Hayvanın bakın buranın da renginin buranın da renginin aynı olması lazım. Ama ne olmuş? Hayvan şöyle dönmüş. Niye böyle yaşamış? Çünkü hayvan, bu balık tabana uyumun bir sonucunda, tabanda yaşamanın bir uyumu. Bakın kumlu bir desen, yani deniz tabanına benziyor. <laughs> Ne yapmış? Hem avını hem de düşmanlarını görebilmek için her iki gözde yukarıya göç etmiş. Ama yüzgeçler kalmış. Yüzgeçler aynı. Nasıl? Ağız böyle yan tarafta. Çok ilginç. Yani hani ağzı yüzü eğilmiş <laughs> derler ya. Hani onun gibi bir. Şimdi bakın aynı yüzgeç tipini bunda bile göreceksiniz. Yani o kadar farklılaşmış balık. Hocanız şurada pektoral yüzgecin bu kısmını size gösterecek. Şurası. Elimin üstüne koy.
Şuradaki de bakın daha desenli. Evet. Bunlar göğüs yüzgeci. Karın yüzgeci sakal gibi ta burada. Bir çift şurada. Evet. Ve arkadaşlar sıkı durun. Hayvanın ağzı şurası iken anüsü şurası. Bakın. Hani ağzı şeyine dönmüş derler ya halk arasında. Bakın mesafe o kadar az. Sonra ne olmuş? Buradan ne oluyor? Buradan buraya gelen yüzgece ne diyorduk biz? Anal yüzgeç. Onun karşısı dorsal. Demek ki hayvanın aslında sırtı şurası. Karnı şurası. <coughs> Ve kuyruk yüzgeci. Bu şekilde bir kuyruk yüzgeci. Ve farklı bir kuyruk yüzgeci. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Buna bu şekilde, hani deminkilerin hepsi çatallıydı ya. Bu şekilde çatalsız olan şöyle yüzgeçlere difiserk yüzgeç tipi deniliyor. Difiserk.